Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün
Beni çoktan rafa kaldırdı.
XP koridorunda Terizla oynayacağız. Terizla güçlü bir çar. Eskiden bayağı güçlüydü de şimdi biraz düşmüş hasarı falan.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Evda teke tekte beni zorlar.
Nasıl geri dönebilirim? Başım çatlıyor.
Terizla eskiden bayağı güçlü çardı da şimdi bayağı. Yani eskiden dediğim şu bekleme süresi 6 saniyeydi. Şimdi
Nesillerdir aktarılan planları
9 saniye olmuş. Eskiden 6 saniye. Terizla yani oyun sonu canavarı. Aga ne yapıyorsunuz lan? Fitlemeye bak.
İntikam ateşi beni bitiriyor. İmparatorluk yerle bir olmalı. Karanlık dünyaya hükmet.
Kestim kestim kestim. Aga nasıl fitiyor var bak. Ormanımı alıp base atmam gerek. Keri ne yapıyorsun lan?
Nasıl geri dönebilirim?
<laughs> Keri ne yapıyor? Üzerime koştu beni öldür diye resmi. Terizla işte ikinci balta çıkıyorsun. Sonra da bayağı şey çıkıyorsun işte savunma itemi falan. Karşı piklere göre. Oyun sonu canavarı bu Terizla. Oyun sonunda bayağı
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
iş yapıyor.
Başım çatlıyor.
Sen Vavir'e güvenerek mi böyle yapıyorsun?
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Yukarı gidelim.
Nasıl geri dönebilirim? İmparatorluk
Sen tekrar ölmek mi istiyorsun abi? Öldürür mü yine seni?
nesillerdir aktarılan planları.
Tamam. Şimdi kıyamet kanatları çıkalım. Dur.
Karanlık dünyaya hükmetmesi.
Burayı iteyim sonra.
Başım.
Kaplumbağayı tek başına alırım. Tamam. Şu Vavir çok bozuyor aga beni ya. Vavir beni çok bozuyor.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Aga bu kadar ölmeyin ya.
İmparatorluk yerle bir oldu.
Tamam, buranın kulesini açalım. Aşağı doğru gidelim. Kulemizi açtık. Aşağı doğru gidelim.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Sen nereye kaçıyorsun?
Nesillerdir her Aktarılan planları kim çaldı?
Lan ölme. Keseriz onu, keseriz. Hadi hadi hadi, hadi keseriz.
Nasıl geri dönebilirim? İmparatorluk yerle bir olmalı.
Gel buraya. Vurdum kafasına. <laughs> Bu çok eğlenceli çar ha. Bu arada. Şunu alıp orman atacağım. Orman neydi ya? Base atacağım. Ben ne itemi çıkıyorum ya? Athena çıkalım. Şunu sat.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Tamam.
Karanlık dünyaya İmparatorluk yerle bir olmalı.
Uf, benim hasar bayağı iyi. Bayağı iyi hasarım var şu anda. Oyun sonu daha da iyi olacak hasarım. Hasarım oyun sonu bayağı iyi olacak.
Karanlık dünyaya
Yani Terizla eskiden çok güçlüydü. Bunun iki katı falan güçlüydü.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Aşağının küresini de açalım. Buranın da küresini açalım.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Aga küre açın küre. Küre açın.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Tamamdır, geldim oraya, geldim geldim geldim.
Tarih beni çoktan İmparatorluk yerle bir olmalı.
Çok iyi çar. Yani bir tane saldırı itemi çıktım daha. Daha verdiğim hasara baksana aga.
Oyun sonu <clears throat> daha iyi olacak hasarım.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Buranın da kulesini açalım. Tamam. Son olarak bir ölümsüzlük çıkalım. Tamamdır.
Karanlık dünyaya.
Bir base atayım ben. Lan ya da dur. Savaş var, ne base. Girerlerse girerim. Karşı takım yani.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
<laughs> Baksana hasar veremiyorlar bana. Bana hasar veremiyorlar. Hayvan gibi hasar veriyorum. Bana hasar veremiyorlar. Ben bir base atayım. Tamam, orada alalım. Erken bitirebiliriz aslında orada alıp. Buradan birinin kafasına atılayım mı ben?
İmparatorluk yerle bir olmalı.
İşte Veste gerçek hasar veriyor. Tamam, çıkalım. Kesin kesin onu da. Tamamdır, ben Lord alacağım. Aga gelsenize. E lan gelin, öleceğim orada.
Tarih Beni çoktan rafa kaldırdı. İntikam ateşi beni bitiriyor.
Aga övüyordum. <laughs> Cana bak lan, Ward kesiyordu beni. Ward kesiyordu var. <laughs> İlk defa Ward övecektim bu arada. Tamam, ölümsüzlüğüm bitsin. Hiç ölmemeye çalışacağım.
Yerle bir olmalı.
Dedim ve öldüm. Olsun ya, bir şey olmaz. Baya eziyoruz şu anda. Hadi Kari. İyi. Güzel güzel. Şu anda en önde ikinci sıradayım ben şu anda. Altın farkı olarak. Hadi hadi. Bu baya hantal ya. Terizla hantal bir çar ama nasıl söyleyeyim? İyi tanklıyor ve iyi hasar veriyor. Terizla. Üst küreyi de açalım. Buranın küresini de açalım. Zorlamayın aga, zorlamayın.
İmparatorluk yerle
Uf, kafasına ne vurdum la. Ay, tek koridor ve bitiremeyiz biz bu oyunu.
çağırıyor.
Tek koridoru bitiremeyiz aga. Zor, bayağı zor. Tek koridoru bitmez bu. Yok aga yok. İyi ya, şuranın koridorunu açtık mı? Şu kuleyi de açtık mı? Bir dahaki oyuna bitiririz. Minyonlara baksana. Tamamdır. Full build oldum bu arada. Bana hasar veremiyorlar aga. 4-5 kişi anca vurunca hasar verebiliyorlar böyle. 1-2 kişi vurunca hasar veremiyor bana. Oyun sonu boss'u gibiyim şu anda. Ama hantal ya, bayağı hantal bir çar. Orada almasınlar, izin vermeyin. İzin vermeyin.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Takım da iyi geldi ya. Takım da güzel oynuyor. Kötü oynamıyorlar.
Nasıl geri dönebilirim? İmparatorluk yerle bir olmalı.
Tamam. Aga hem tanklıyorum hem hasar veriyorum. Bu ne la? Bu ne la? Bir tane saldırı itemi çıktım. Bir şey çıkmadım ki. Bu hasar nereden geliyor? Ward mu alsak diyorum.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Bir base atayım ben. Bitti mi la? Aa, bitirmişler ha. Bitirmiş takım. Güzel. Güzel. Bugün de Terizla oynadık. Güzel. Aga çok iyi çar değil mi ya? Meta'da şu anda bu Terizla. Yani ne kadar güçlü olduğunu siz görüyorsunuz. Takım da iyi gelmiş. Takım da güzel.
Takım da güzel oynadı. Ellerine sağlık. Başka başka kahramanların videosunu çekeceğim arkadaşlar bu arada. Hep Direct videosu gelmeyecek. İşte Terizla'dır, Thamuz'dur, ADC'dir falandır gibi başka başka kahramanların videosunu çekeceğim. Terizla güçlü bir çar. Eskiden bayağı güçlüydü ama sonra işte nerflediler. Eskiden bayağı güçlü olduğu için nerflediler. Şu anda ama iş yapıyor yani. Bir tek saldırı itemi çıkıyorsunuz. Şu build'e çıkıyorsunuz sonra. Ölümsüz gibi bir şey oluyor yani. Hem can yeniliyor, hem hasar tanklıyor, hem hasar veriyor. Bayağı güzel yani. Terizla oyun sonu boss'u gibi. Tamamdır arkadaşlar, benden bu kadar. Gelecek videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın.